Gəlmisiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Necəsiniz?
Nasıl? Alo.
Evet, yaşta kırk yedi olunca neyse.
Aşk ediyorum. kırk dört. Ama annem ısrar ediyor zaten. Yani ben de istiyorum çocuk yapmayı da annem de hadi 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 falan diyor. Artık yapacağız. E, taksi yok mu burada? Taksi! Taksici demek istedim. Şimdi tabii kanal için para kazanma zamanı, reklamlar. Kaç yaşındasın Nilüfer?
on sekiz yaşındayım.
on sekiz. O da on sekiz yaşına mı giriyor?
Hayır, o yirmi iki yaşına giriyor.
Öyle mi? O büyükmüş yani.
Büyük.
<laughs> Ama onlar eğer siz sinirlenmezseniz gitmiyorlar. Sizi önce sinirlendirecekler ki o bir haber niteliği taşısın. Eh, oldu sonunda da.
Mesela o gün alkollü müydün biraz? Alkol vardı.
Ya gece dörtte benim alkolsüz olduğum yoktu zaten.
Yok.
Ama yani şimdi gece dörde kadar ne yapacaksın? Önemli olan o değil. Önemli olan sigara var mı yok. Efendim? Aklım aslında bir karış havadadır benim. Yani yaptığım şeyler birbirinin tersidir. Güzel giden şey, şeyleri berbat ederim. Kimseye güvenmem. İşte kendime de güvenmem zaten.
Yine aynı şeyi yaparım diyor musun?
Kafa atarım diyorum.